Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu Bitcoin ve dominans olacak. Bunlara değineceğim arkadaşlar. Şimdi ben de uyandım. Gözlerimle böyle bir telefonda baktım Bitcoin'in fiyatına. Bizim 3 gün önce çektiğimiz, anlattığımız şeyler, zaten önceden de anlattığımız şekilde hep biz olumlu söylüyorduk. Olumlu yönde olduğunu, işte Binance'e yapılan operasyonların geçici olduğunu, ondan sonra yakın bir gelecekte Fed'in ne yapacağını geçen ay söyledim. Bazı arkadaşlar şey dedi. Yani tahmini yanlış Fed'le ilgili. O da doğru çıktı yine. Bitcoin'le de ilgili dediğim gibi Bitcoin'de böyle günlük ya da aylık değil, yıllık planlar yaparsanız daha iyi olur sizin için. Çünkü 2024'ün Kasım ayı, 2025'in Kasım ayında hiç kimsenin beklemediği noktalarda olacak. Bitcoin önümüzdeki yılın Kasım ayında çok yüksek yerlerde olacak. Orası tepe diyecekler ve onun tepesinin tepesi olacak yani. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde önceki videomu da izleyin. Ondan sonra ben şimdi Investing'i açalım arkadaşlar. Investing'de ne dedik, neler oldu, ne çizdik, neyi kaydettik, hepsi duruyor zaten. Ben hani video çekeceğim zaman ya da bazen boş kaldığımda piyasayı buradan bakıyorum ne çizdik, ne oldu diye. Aynı yani videodan önce hiç incelemedim. Sadece fiyatına baktım. İstediğimiz yerlere gelmiş. Ondan sonra dedim ki biz grafiklerde ne dedik? Piyasa nereye gidiyor? En son çizdiğimiz noktalar burada gözüküyor. Buranın altına inersek buradan aşağı gideceğini söyledik. 21 bine. Bu burada duruyor. Ne dedik? Bura destek. Buradan tepki aldı. İkinci iğne attığında bir daha tepki aldı. İşte gördüğünüz gibi 28 bin lira. Buradan 31 bin lira gidiyor Bitcoin. Şu grafiği de açalım. Bütün grafikler duruyor böyle. Buranın dip olduğu yine bu grafiğimizde de geçerli. Burada 26.900 dedik. Burada durdu. Görmüş olduğunuz gibi. Bir gün burada oyalandı. Burada oyalandığını görüyorsunuz zaten. Şöyle şu şekilde. Oyalandığını görüyorsunuz. Yani Bitcoin'de aslında her şeyin olumlu olduğunu her seferinde ben söylüyorum. Yani benim kadar olumlu Bitcoin'de her şey olumlu diyen yok. Görmüş olduğunuz gibi buradaki dirençte takıldı. 4 saatlik iğneler attı attı attı. Ondan sonra da roketleme geldi. Üstteki 28.250 direncin üstüne gittik. Şu an 29.900 yani 30.000 dolar bandı var.
Yani bu grafikte stop loss'unuz nerede olması lazım yine? 28.250'de olması lazım. Çünkü 28.250'nin de şura görmüş olduğunuz gibi bura bir dirençti. Buranın üstünde tutunup 4 saatlik bir daha mum attı. Sonra mumu üstte kapattı. İlk hedefimiz görmüş olduğunuz gibi bu alanda bayağı bir oyalandık. Bir daha oyalanacağımızı düşünmüyorum. Hızlı bir şekilde 32.000 ve 37.000. Bak burada çizdiğimiz senaryo. Tabi biz böyle çizdik. Bizim dediğimiz gibi gidecek mi? Bu gidişi bu aşağı doğru yaptı. Ondan sonra yukarı doğru gidecek. Benim bu yıl içerisinde maksimum beklediğim yer zaten şurası maksimum yani. Fit nokta arkadaşlar. Fit nokta orası yani şu alanın üstü yok. Benim kendi şahsi fikrim. Yani yatırım tavsiyesi değil. Buradan geri böyle aşağı geleceğimizi düşünüyorum. Bu tabi Aralık ayı olur. Ocak ayı olur. Oradan sonra geri ralliye başlayarak hızlı bir şekilde yılı şöyle Kasım ayına kadar arkadaşlar 2024'ün buraya gelecek. Ama ilk önce şöyle gelip aşağı bir düzeltme yapıp böyle gidecek. Yani bir yıllık vadeyi anlatıyor. Oradan sonra herkes buradayken şunu anlatacak. İşte Bitcoin zirve yaptı. Burası son nokta işte. Orada 100 bine gidip oradan inecek diyenler olacak. Ama Bitcoin orada kimseye bakmadan şöyle yine anlatayım. Çoğu videomda anlattım. 200 bin dolarlara gidecek. Ben bunu Bitcoin 55 bindeyken de çizdiydim. O videoya gidin. Bitcoin 55 bin dolarda ben diyorum ki Bitcoin 55 bin dolardan 18 bin dolara gelecek ki tahminimizde çok ufak bir 2500 dolarlık bir yanılma yaptık. O da normal zaten. 18 bine gelecek, oradan 200 bine gidecek dedim. Bunu dediğimde 54 bindeydi. Şu anda dediğim çoğu şey gerçekleşti. Çoğu şey gerçekleşti. Şimdi bu seneki o 38 ile 42 bin bandına gelip oradan geri sarkıp oradan da önümüzdeki yılın Kasım ayına kadar Bitcoin'in 68 bin dolara gitmesi gerekiyor. Geçmiş iki döneminde bu şekilde oldu. Bu şekilde olmasını bekliyorum ben. Yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin sepetinde Bitcoin olması gerekiyor. Bitcoin'de her şey olumlu. Stop loss'unuzu koyun. Bu saatten sonra her şey yani ilerlemelerde, geri çekilmelerde zarar etmezsiniz. Çok güzel yükseliş geldi. Devamının geleceğini düşünüyorum. Şimdi ne dedik en son? Bitcoin dominansına gelelim. Bitcoin'in dominansı. Bitcoin'in dominansı 44'lere düşmesini bekliyorduk. Olmadı. 48'de tutunmaya devam etti. Ondan sonra da hızlı bir şekilde kendini şu tarafa attı. Ben en sonki videomda ne dedim? Altcoin'ler artık düşer 52'ye kadar, 52'den de 57-58 bandına geleceğini ve altcoin'lerin düşeceğini üstüne basarak söyledim. Bunu izleyen yakın arkadaşlarımdan biri elinde bir sürü altcoin var. Çok büyük bir sepet yapmış.
Sorduğu sepetlerle ilgili ben zaten hani kendisine de çoğu arkadaşa da söyledim. Benim elimde öyle altcoin'in olmadığını, sadece Litecoin'in neden olduğunu, işte CHZ'yi neden sepetime eklediğimi onlara anlattım. Sen bu kadar altcoin'i niye aldın? Bana dedi ki işte daha dominans yükselmeden ben bunları ne yapayım? Ben de bunları buradan Bitcoin'e çevir dedim. Bir de yarım saat sonra karşılaştığımızda yine dedi, ben yine dedim ki ben olsam bu ürünler benim elimde olsa hızlıca Bitcoin'e çeviririm. Umarım çevirmiştir. Çevirdiyse kazanmıştır arkadaşlar. Çünkü altcoin'ler gitmedi. Çünkü dominans Bitcoin'le birlikte gidiyor. 52 bandında ufak bir oyalanma yapabilir. Çünkü ufak bir tepki görebilir. Oradan sonra 57'ye kadar, 58'e kadar gider. Altcoin'ler hani şunu unutmayın arkadaşlar. Benim sıkı takipçilerim her zaman uyarıyorum. Bir yıldır, 1,5 yıldır video atıyorum ve hepsinde değiniyorum. Bak dominansla ilgili videolarıma gidin. Bir seneki önceki altcoin'lerden zengin olmak için işte 10x, 20x, 50x, 100x almanız için dominansın %60'ın üstünde olması lazım. Bunu bir sene önceki videomda da söyledim. Dominans %58, 56, işte 56 demişim. 66 bandına geldiğinde hangi altcoin'i alırsan al. Hani projesi sağlam, hani çekip gitmeyecek ICO'ları vesaire. Ön satıştan aldınız çok cüzi miktarlara. Proje sağlam, bunlar 100x, 200x yapar. Ama dominansı nerede olması lazım? 66-70 bandında olması lazım. Dominans buradan geriye çekilmeye başladığında böyle %40'lara, %35'lere, işte o zaman sizin o aldığınız altcoin'ler 100x, 200x yapar yani. Bunu unutmayın. Ama şimdi dominans 35-40'lardayken adamlar altcoin sepeti yaptıranlar vardı. Gördüm ben. Olumsuzdu. Çünkü ben de altcoin sepeti yapıp da açıklama yapmadım. Çünkü niye? Daha zamanımız var arkadaşlar. Burada fiyatlara takılmayın. Bitcoin gideceği yere gittikten sonra altcoin'lere mutlak can suyu olacaktır. Ama bu tabi altcoin'lerin çoğunu ezecek. Yani gördüğüm kadarıyla ezecek yani. Dominans hala gitmeye devam edeceğini düşünüyorum. Bitcoin'de kaldığı yerde gidecek, oradan da düşecek arkadaşlar. Fan tokenler için Paribu'da fan tokenleri şöyle bir göz gezdirelim ama fan tokenlerde Bitcoin böyle giderken ister istemez şöyle fan tokenlerde de hala istenen yükselişleri yapmaz. Şu an toplama zamanı yavaş yavaş toplanıyor. Söylemiştik 20'nin altında Trabzon topluyoruz ufak ufak. Galatasaray ufak ufak topluyoruz. Ondan sonra şu an yani bir tık daha bekliyorum. Gelişmelere göre bunları da toplayacağız. Ondan sonra da Eylül, Ekim ayı gibi yine satıp ondan sonraki projelerimize bakacağız. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Burada yatırım tavsiyesi vermeden düşüncelerimi paylaşıyorum.
Yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.